AK Parti iktidarının elektrik faturalarındaki zam kurnazlığını yargıya taşıdık. Cumhuriyet tarihinin en büyük elektrik zammına dönüşen E P D K kararının iptal edilmesi ve yürütmesinin hemen durdurulması talebiyle Danıştay'da dava açtık. Yeni yılın ilk gününde bütün vatandaşlarımızı mağdur eden, hayat pahalılığı karşısında yalnız bırakan, büyük oranda elektriğe yapılan hukuksuz zamlara Türk yargısının hukuksal zeminde izin vermeyeceğine inanıyorum. Değerli basın mensupları, elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye zam yaptılar, her şeye. Hayat pahalılığı ile vatandaşımız yoksullaştırılıyor, mağdur ediliyor, ezdiriliyor. Vatandaşın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim bunun karşısında? Vatandaşımız. Peki kazanan? Kazanan saray ve eşrafıdır. İktidar vatandaşımızın bu sıkıntılarına rağmen ne yapıyor? Arkadaşlar, iktidar sadece zam yapıyor. Vatandaşın mali yükünün azaltılması gerekçesiyle meclisten geçirilen kanunla kademeli tarife adı altında elektrikte tarihin en büyük zammını yaptılar. Kanun mecliste görüşülürken halkın kürsüsünde bunu defalarca uyardık, dile getirdik. Kademeli tarife bir sosyal tarife olmalıdır diye söyledik. Elektrik insan hakkıdır dedik. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti olmalıdır diye uyardık. Kanun çıktı. Peki E P D K ne yaptı? Yılın son kurul toplantısında karar alarak kademeli tarifeyi kademeli zamma, hatta kademeli zulme dönüştürdüler. AK Parti iktidarının yanlış ekonomik politikaları ve yanlış enerji politikaları yüzünden her geçen gün artan hayat pahalılığı E P D K kurul kararıyla elektrik faturalarına yeni bir yük olarak vatandaşlarımızın sırtına yüklendi. Elektrik faturalarına yüzde yüz yirmi yediye varan Fahiş zam yapıldı. Bu fahiş zam asla kabul edilemez. Vicdani değildir. İnsani değildir. Hukuki değildir. Kademeli zam olarak hayata geçirilen tarifede dört kişilik bir ailenin asgari tüketimi olan iki yüz otuz kilowatt saat yerine yüz elli kilowatt saatin ilk kademe olarak belirlenmesi de ne bilimseldir ne de insanidir. E P D K kademeli tarifeyi getirmiş ve ilk kademeye yüzde elli iki oranında zam yapmıştır. Bu yetmemiş gibi ikinci kademeye, yani yüz elli kilowatt saatin üstündeki tüketimlere de yüzde yüz yirmi yedi oranında zam yapmıştır. Yani AK Parti iktidarı elektrik faturalarıyla vatandaşımızı adeta çarpmıştır. Eskiden elektrik çarpardı, şimdi AK Parti bu zamlarla vatandaşı çarpıyor. Aralık ayında asgari tüketimi iki yüz otuz kilowatt saat olan bir ailenin faturası iki yüz on liraydı. Şimdi bu fatura kademeli zamla tam üç yüz yetmiş lira oldu. Enerji Bakanı Fatih Bey az tüketen az bedel ödeyecek diye söyledi. E bakıyoruz durum ne? Herkesin kullandığı elektriğe yine fahiş oranda zamlar yapılmış. Bu bir aldatmacadır ve iktidar doğruyu söylemiyordur. İktidarın doğruyu söylemediğini bundan iki hafta sonra yüksek faturalarla çarpılan vatandaşlarımız bunu net olarak görecek. Değerli basın mensupları, Enerji Bakanı'nın dile getirdiği az tüket az öde söylemi tam bir aldatmacadır. Asgari tüketim olan iki yüz otuz kilowatt saatin yetmiş beş kilowatt saate düşürülmesi durumunda bile, yetmiş beş kilowatt saat düşürülmesi durumunda bile aboneler daha fazla fatura ödeyecekler. Daha fazla bedel ödeyecekler. Tüketiciler bu fahiş zamdan kaçamayacaklar. Vatandaşı rahatlatması gereken kademeli tarife bir zam aracına dönüştürülmüş ve amacından tamamen saptırılmıştır. İşte biz bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu, bu adaletsizliği yargıya taşıdık. Ticarethane ve sanayi elektrik tarifelerine yapılan bu fahiş zamlarda hayat pahalılığı olarak vatandaşlarımıza çarşıda, pazarda ve markette alışveriş yaparken geri ödenir, geri dönecektir. Yani AK Parti vatandaşlarımıza katmerli bir hayat pahalılığını reva görmüştür. Değerli basın mensupları, bu zamlar, bu fahiş zamlar derhal geri çekilmelidir. Ve enerji faturalarına indirimler derhal yapılmalıdır. Elektrikte kademeli tarife en az iki yüz otuz kilowatt saatten başlatılmalı.
sosyal tarife olmalıdır. Ayrıca doğalgazda da planladıkları kademeli tarife mevzuatı bir sosyal tarife olmalıdır. Zam aracı olarak asla kullanılmamalıdır. Elektrik ve doğalgazdaki yüzde on sekiz K D V oranı yüzde bire indirilmelidir. Doğalgazdan alınan Ö T V kaldırılmalıdır. Fedakarlık yaptığını iddia eden AK Parti iktidarı asla doğruyu söylemiyor. Fedakarlığı yapan bu fahiş zamları göğüslemek zorunda bırakılan vatandaşlarımızın ta kendisidir. Teşekkür ediyorum. Bu arada Danıştay'a açtığımız davanın dilekçesi burada. Bu e, başvurumuzu yaptık ve bunun yerine gelmesi ve indirim olarak vatandaşlarımıza bu hukuksuzluktan kurtularak yansımasını bekliyoruz. Teşekkür ederim kardeşim.